Yaklaşık bir
Bu parkımız Necmettin Erbakan Parkı. Parkımız içinde bir tane semt sahası var. Hemen yanında spor aletlerimiz var. Soyunma odaları var. Yine yanında tenis kort sahamızı yapıyoruz. Tenis kort sahamızın içinde devamlı değişebilen voleybol sahası var. Bir de basket sahamız var sabit kalan. Hemen onun yanında da bu Doktor Necmettin Erbakan Parkı'nın içerisinde cami inşaatımız başlayacak yakın bir zamanda inşallah. Tenis kort da oynayacak bu park içerisinde. İbadet yapmak isteyen camide ibadetini yapacak. Büyük bir park burası. Halkımız akşamları burada oturuyor, zamanını geçiriyor. Spor yapmak isteyen sporunu yapıyor. Bu da 2019 seçimlerinden sonra burayı yapılandırdık. İnşallah bu şekilde devam ediyoruz. Çocuk parkımız var içinde aynı zamanda ama sosyal alan açısından burası Atatürk Parkı'ndan daha fazla.
Evet.
Çocuklar, gençlerimiz zamanı burada daha iyi geçiriyorlar. İkinci parkımız burası.
Evet.
Evet. Doktor Necmettin Erbakan Parkı burası. İsmini de zaten 2019 seçimlerinden sonra verdik. Yakın bir zamanda. Yani eksiklerimiz olabilir belki. Onları tamamlamaya çalışıyoruz. Hep birlikte inşallah yakın bir zamanda buraya hizmet açacağız. Bu ay içinde olabilir çünkü Sayın Vekilimizle de konuştuk. Alparslan Türkeş Spor Salonu, 1453 Gerze Belediyesi Yüzme Havuzu, Yarı Olimpik ve burası Doktor Necmettin Erbakan Parkı'nı hep bir üçünü birlikte açacağız. Eylül ayı içerisinde inşallah. Belki Alparslan Türkeş'in oğlu da gelecek. İsimleri var çünkü. Hep beraber burayı açacağız birlikte.